Samsun'da intikam almak için yolda yürürken Ufuk Altıntaş'ı öldüren zanlı, cinayetin ardından şüphe çekmemek için hastaneye gidip ameliyat oldu ancak polislerden kaçamadı. Samsun'un İlkadım ilçesi Selahiye Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Ufuk Altıntaş'ın motosiklet üzerinden tüfek ile ateş edilerek öldürülmesi olayı sonrası polis ekipleri 3 kişiyi gözaltına almış, adliyeye sevk edilen 3 şüpheliden CK ve EB tutuklanmıştı. Cinayeti işleyen ET'nin ise şüphe çekmemek için olaydan bir gün sonra hastaneye giderek kist ameliyatı olduğu tespit edildi. Şüpheli çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.